Arkadaşlar merhaba. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Evet, havuza geldim. Havuz buz tutmuş. Evet, balıklarımız orada. Az önce şurada hareket ediyorlar. Siz göremediniz onları. Şimdi beni görünce kaçtılar. Evet, balıklar buzun altında, turuncukları görüyorsunuz, kırmızılıkları. Evet, donmuş. Dışarısı eksi dört falan ama hissedilen eksi sekiz olması lazım. Evet, balıklarımız sağ salim yaşıyor. Burada gambusyalar da var. Onlar da yaşıyor büyük ihtimal. Evet, başka hiçbir balığı yaşatamıyoruz arkadaşlar. Japon balığı, gambusya ve koi balıkları. Turuncukları görüyorsunuz. Birazdan buzları kıracağım. Şu, şu manzarayı görüyorsunuz. Havuz resmen donmuş. Ya, iki gündür gelmiyorum. Bir de bugün hava biraz iyi. İki gün öncesini düşünün bir de. Havuzumuz resmen buz. Arkadaşlar görüyorsunuz, biraz belli oluyor. Oradalar şu an. Birazdan kıracağım buzu. Bakın hareket ediyorlar. Genelde iç içe olmayı tercih ediyorlar. Tabii herhalde daha mı sıcak oluyor bilmiyorum. Bakın görüldüğü gibi hareket ediyor. Bazı arkadaşlar soruyor işte Ankara'dan olsun, Sivas'tan olsun. İşte yaşar mı? Sonuçta İstanbul'da eksi dört derece, eksi sekiz derece. Geceyi düşünemiyorum herhalde, eksi on mu oluyor artık, ne oluyorsa. Havuzda donmuş zaten. Ben üç senedir falan bakıyorum bunlara. Bir sıkıntı olmadı. Yani koi balıkları her türlü yaşar. Japonlar da dahil. Buzu kıracağım şimdi. Evet, buzu kıracağım. Arkadaşlar gö- görüyorsunuz buzu. Evet. Buzun kalınlığı. Evet. Balığımız kendinde. Oo, çok sağlam bir buz var. Yalnız çok sağlam bir buz olmuş. Evet. Ya dışarısı eksi dört, hissedilen eksi sekiz. E bir de suyu düşünün. Artık eksi on mu diyeyim, kaç diyeyim bilmiyorum yani. Ama balıklarımız Allah'a şükür kayıpsız, hepsi yaşıyor. Evet, görüyorsunuz tabakayı. Buzun kalınlığını görüyorsunuz.
Arkadaşlar ben Vatos da attım ama en fazla Eylül ayına kadar yaşatabildim. Eylül'de ondan sonrası gidiyor zaten, ölüyor. Evet. Kırınca hepsi birden kendine geldi. Şimdi yemleme de yapacağım. Evet, durum bu. Buzu kırdık. Bayağı sağlam bir buz olmuş ya. Evet, kürekle kıramıyorum. Bahçe küreğiyle. Evet, görüldüğü gibi. Şimdi bir de yemleme yaptık mı? Normalde koylar kışın kış, kış uykusuna yatıyor, kış uykusuna. Kendilerini belli bir yağlandıktan sonra uykuya geçiyorlar. Ama arada benim gibi Japon'u da besliyorsanız mecbur yemlemek zorundasınız. Zaten balık yeterince yağlanmadıysa uykuya geçmiyor. Evet. Şu an Allah'a şükür hiç kaybı yok. Evet, gambusya da orada. Bilmem görüyor musunuz? Orada parlıyor büyük ihtimal ama. Balıkların durumu iyi. Ha, üşüyorlar mı? Üşüyorlar büyük ihtimal. Kimse inkar edemez. Evet, buzdan görüyor, net çekim yapamıyoruz. Japon, şu görünen Japon mesela. Evet, o arada var. Bu da Japon şemsiyesinin filizleri. İnşallah donmaz bu sene. İstakoz, kereviz falan besleyeyim diyorum ama şey kerevit, kereviz diyorum ya, kerevit, karides, bunları besleyeyim diyorum ama bilmiyorum bu suda yaşar mı, yaşamaz herhalde. Bir deneyeceğim ama.
Yem attım ama yemlenmeye gelmediler. Büyük ihtimal şu an kan akışları yavaş. Hareket etmiyorlar fazla. Görüldüğü gibi orada yatıyor öyle. İnşallah kafanızdaki soruları, sorunları gidebilmiş, yani giderebilmişimdir. Hani bu soğuklarda yaşar mı, ölür mü, havuzda yaşar mı, işte Ankara'da yaşar mı, bilmem nerede yaşar mı? Bir santim buz var. Herkese iyi akşamlar.